Canlarım, güzel bir falla daha birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum hepinizi. Her şey gönlünüzce olsun, mutluluk yolunuza doğsun diyorum. Hayatın getirdiği bolluk bereket olsun. Güzelliklerle falıma başlıyorum sevgili akrepler. Bakalım sizin mesajınız ne olarak düşecek? Evet, geldi. Şeytan kartı. Bir aldatmaya, yalana dolana dikkat edin sevgili akrepler. Kolay kolay incinmezsiniz ama ölçülü ve ılımlı bir şekilde davranın. Yalana dolana kanıp da hareket etmeyin dedik. Ölçülü ve ılımlı davranmak geldi burada. Evet, şöyle açalım biz bunu. Hemen alalım. Seçim yapacaksınız sevgili akrepler. Ay kartı geldi. Kapalı olan sır duygular ortaya çıkıyor. Bir seçim yapma ve bir yargılama. Belki sizin de bir mahkemelik durumlarınız olabilir. Kutsal kadın geldi sevdiğinizle. Bir mahkemelik durumlarınız, boşanma durumlarınız varsa tekrardan başlama kararı alabilirsiniz. Yeniden başlama, birlikte olma ve kutsal adam var. Burada bir ölüm kartı var. Birini kaybedebilirsiniz. Kıyamet var, fırtına kopması var sevgili akrepler. Burada araç var dediğim gibi. Dualar var. Dua etmek, duayla arınmak. Zaman kartı var. Belli bir zaman giriyor işin içine. Örtünme, gizlenme, saklanma durumları mevcut Mayıs ayında sevgili akrepler. Meditasyonla içe döneceksiniz. Bilgeliğinizle insanları büyülüyorsunuz. Kutsal ve değerli görüneceksiniz. Sessizlik ve ondan sonra gelen bir başarı ve gerçeklerin ortaya çıkmasıyla bir başarı, yalanlardan sonra gelen gerçekler ve bir başarı sizi bekliyor. Korunma, himayede olma ve silah var burada. Affetme var. Birilerini yaptıkları için ve kudretli ve güzel olma, yıldızınızın parlaması ve yıldızlı bir aşkın gelmesi, gerçeklerin ortaya çıkmasıyla hakkınızı da geri almak var. Bu konuda durumlar gözüküyor. Yıldızınız parlayacak, toplum tarafından tanınma, ödüller var. Güzel olaylar yaşayacaksınız. Bir yalana maruz kalmışsınız. Aşırı derecede yalana maruz kalmışsınız. Ve gerçekler ortaya çıktığında da mutlu olacaksınız sevgili akrepler. Dikkat edin, çok kandırılıyorsunuz. Çok yalan söyleniyor. Roller değişiyor. Bir şeyler oluyor. Ve bakalım neler oluyor. Evet, görelim.
Evet, sizin de ana kartlarınızı çekelim bakalım. Ne de olmasa çekiyoruz yani burada. Evet, bakalım. İntikam meleği, intikam almayı istemek var bir konuda sevgili akrepler. Refah, zenginlik, bolluk, bereket geliyor burada. Melek mesajınızda kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri, su kralı, güvenilir, şefkatli, saygı duyulan kültürlü bir insansınız ve yardım işleriniz var. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye var diyebilirim size. Evet, bakalım başka neler var. Kılıçların onlusu elimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz dedi burada. Ve burada da tutku var. Tutku enerjini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle, yılan yılan tutsusu yap. Kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et, ne olursa kabule geç, onu güldür dedi burada. Sevgili akrep burçları, bunu yapmalısınız ve bakalım eril dişiller sizde neler söyleyecek. Evet, partnerleriniz daha doğrusu ne söyleyecek? Eril olabilirsiniz, dişil olabilirsiniz. İkinize de geliyor karşı taraftan. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Belki de seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim diyor. Ve beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyor. Peki neden affetmeyecekmiş? Seni bekleyeceğim, ben gelmesem de seni bekleyeceğim diyor. Yani gelemiyor. Bir olaylardan dolayı affetmiyor sizi sevgili akrepler. Ama çok da özlenmişsiniz. Bunu da söyleyelim bakalım. Ama siz de diyorsunuz ki ben gelemesem de bekliyorum, gel, affedebilirsin diyorsunuz yani. Affedilmeyecek hiçbir şey yoktur. Affedemem dese de sizi çok seven bir partner var burada. Erkek ya da bayan olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın akrepler. Mutlu kalın, sevgide kalın.